Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli patatesli simit börekler yapacağız. Evet, sizleri daha fazla bekletmeden ilk önce böreğimizin hamurunu yoğurmakla başlıyoruz. Şöyle kasenin içerisine dört su bardağı unumu aldım arkadaşlar. Şöyle ortasını havuz şeklinde yapıp hemen şöyle bir çay kaşığı kuru maya, bir tatlı kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hemen şöyle burada ılık suyumuz var. üç yüz milim e, ılık suyumuz var. Kontrollü bir şekilde şöyle hamurumuzu yoğuralım. Evet sevgili canlar, şöyle hamurumu yoğurdum. Güzel bir hamur yoğurduk. Bakın ne çok yumuşak ne de çok sert. Şimdi üzerini kapatacağım. Hamurumuz mayalanırken biz de böreğimizin patatesli iç harcını hazırlayalım. Evet, şöyle hemen patatesli iç harcımızı sizlerle beraber hazırlayalım. Ee, burada altı tane orta boy patates var. Ee, kabuğuyla birlikte haşladım arkadaşlar. Hemen sıcakça kabuklarını soyup bakın şöyle patateslerimi ezdim. Yani mutlaka soğutmayın. Soğuk olursa bu sefer istediğiniz gibi patateslerinizi ezemezsiniz. İster küp küp doğrayıp böyle az suda haşlayın. O da çok kolay olur ama ben bütün bütün e, patateslerimi haşlayıp daha sonra arkadaşlar bu şekilde hazırlıyorum. Evet, zaten biraz önce bayağı bir ezdim. Çok güzel oldu. Şunu içinden alalım hemen. Evet, şöyle baharatlarımızı da yanıma getirdim arkadaşlar. Bir çay kaşığı şöyle karabiber. Bir çay kaşığı pul biber. Bir çay kaşığı da tuzumuz var. Şöyle tuzumuzu da ekledikten sonra. Evet, şöyle yağımı da göz kararı koydum ama yine sizler sizlere tam e, ölçü vermek için şöyle yemek kaşığıyla bakalım ne kadar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi dolu dolu üç yemek kaşığı. Şöyle sıvı yağımızı da ekledik. Şimdi güzelce karıştıracağım.
Yine sevdiğiniz, dilediğiniz baharatları da ekleyebilirsiniz. Hatta ben karışık baharatı da unutmuşum arkadaşlar. Şimdi bir çay kaşığı da karışık baharat getirip ekleyeceğim. Evet sevgili canlar, şöyle hamurumuzun üzerini açalım. Çok böyle hani kasenin içerisini dolduracak kadar hamur beklemeyin. Zaten çok az bir e, gördüğünüz gibi maya eklediğimiz için bir yarım saat kırk dakika kadar, kırk dakika kadar dinlendirmeniz yeterli olacak. Hemen şöyle bir bakalım. Evet. Şöyle tezgahımızı unlayacağım. Bu gördüğünüz hamurdan iki tane eşit beze yapacağım. Evet, iki tane eşit beze yaptım. Gerçekten çok güzel mayalanmış. Mis mis böyle maya kokusu geliyor. Hemen hamurumuzda şöyle sizlere zaten gösterdim, balon gibi. Şöyle bir tanesini kenara alalım. Diğerini açmaya başlayacağım. Vaktiniz varsa bezelerinizi de şöyle yaklaşık bir on dakika dinlendirirseniz güzel olur ama ben bu videoyu sizlere yetiştirmek için hiç dinlendirmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle azar azar, çok fazla unlamadan hemen açabildiğiniz kadar şöyle bezenizi büyütün. Evet sevgili canlar, şöyle bir tane bezemi açtım. Hemen şöyle tavamın içerisine yüz yetmiş gram tereyağımı erittim. Ee, yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Mutlaka tereyağınız böyle artık eridikten sonra böyle soğumaya yaklaşsın. Hemen şöyle her tarafına gelecek şekilde yağımızdan gezdirelim. Bu şekilde hazırladıktan sonra iki bezemi e, buzluğuma koyacağım. Buzluğumda birazcık şöyle hamurlarımız içindeki yağ donana kadar bekleteceğiz. Daha sonra da hemen şekil verip fırına göndereceğiz.
Evet sevgili canlar, bir tanesini hazırladım. Hemen bu hazırladığımı buzluğumuza şöyle gönderelim. Ben diğer kalan bezemi de aynı bu şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Mutlaka dediğim gibi biraz içinde yağının donması gerekiyor. Acele edip de çıkarmayın. Evet sevgili canlar, ilk yaptığım bezemi hemen buzluktan çıkardım. Bakın içindeki yağ donmuş. Diğer e, ikinci hazırladığım buzlukta kalsın. Bunu hazırladıktan sonra hemen onu da oradan alacağım. Hemen şurada yüz gramdan çok az fazla kaşar var. Kaşar rendeledim. E, bir su bardağı kavrulmuş susamımız var. Burada da şöyle sizlere göstereyim. dört yemek kaşığı pekmez. Ben e, evde dut pekmezi vardı. Dut pekmezi kullandım. Üzüm pekmezi de olabilir ya da evinizde hangi pekmez varsa onunla da yapabilirsiniz. E, pekmezin ardından bir çay bardağı da su ekledim. Soğuk su. Şöyle güzelce açtım, incelttim pekmezimizi. Evet, şimdi hemen şöyle donan bezemizi açmaya başlayalım. Evet, şöyle tezgahımızı unlayacağız. Evet sevgili canlar, şöyle gördüğünüz gibi dikdörtgen bir şekilde hamurumu açtım. Hemen hazırladığımız şöyle patatesli harcımızdan şöyle hamurumuzun içine yayacağız. Yarısını patatesimizin bu hamura, yarısını da hemen diğeri için ayırıyoruz. Evet, şöyle güzelce patatesimi her tarafa gelecek şekilde hemen hamur kartımızla yaydım sevgili canlar. Şöyle rendelediğim kaşarımın yarısını bu hamurumuzda kullanacağız. Diğer kalan yarısını da diğer hamurumuz için ayırıyoruz. Evet, bakın şu şekil. Hemen şöyle rulo yapıyoruz. Evet, biraz bu şekilde inceltelim. Çok da kalın olmasın.
Evet, şimdi iki parmak eninde hemen şöyle hamurlarımızı keselim. Evet sevgili canlar, hemen yanımıza şu pekmezli suyumuzu getirelim. İlk önce simitlerimizi pekmeze, daha sonra da susama bulayıp hemen tepsimize diziyoruz. Evet, bakın şu kenar kısımlarını şöyle pekmezi şöyle batırdım. Bir de şöyle bolcana susama şöyle bulayalım. Evet, hemen yaptıklarımı da şu şekilde tepsime alıyorum. Evet, şöyle bir tepsi patatesli simit böreklerimiz hazır. Hemen bunu fırına göndereceğim. Fırınımı iki yüz derece ayarladım. Şöyle çıtır çıtır olana kadar pişiriyoruz. Ben diğer kalan bezemi de aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Evet sevgili canlar, şöyle ikinci tepsimi zaten hazırladım. Bunu da yine iki yüz derece fırına gönderiyoruz. Ve sizlere ilk yaptığım, bakın şöyle pişirdim böreklerimi göstereyim. Hakikaten çok az bir hamurdan bakın şöyle gördüğünüz gibi iki tepsi dolusu çok güzel susamlı patatesli böreklerimiz oldu.
Evet arkadaşlar, iki tepsi böreğim de çok güzel bir şekilde kızardı. Ee, kesinlikle böyle yaptığınız hamur işlerini yağlı kağıdın içinde bırakmayın. Hani tepsinin içinde yağlı kağıt varsa bırakmayın. Çünkü hemen terleme yapıyor arkadaşlar. Ben de zaten ilk pişirdiğimi şöyle hemen ayrı bir tabağa aldım. İkinci tepsimizde yine şöyle servis tabağıma alacağım. Gerçekten çok güzel oldu. Mutlaka sizleri de deneyin sevgili canlar. Şöyle sizlere yakından göstereyim. Bol bereketli böreklerimiz oldu. Eğer tam e, karıştırmazsam otuz beş tane e, böreğimiz çıktı sevgili canlar yaptığımız hamurdan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yapmış olduğum bir tarifimin daha sonuna geldim. Buraya kadar beni izlediğiniz için ve o değerli vaktinizi bana ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Paylaştığım tariflerimi beğeniyorsanız sizlerden ricam kanalıma abone olmadan geçmeyin. Abonelik ücretsizdir. Bir de sizlere şöyle bir böreğimi de göstereyim kapanışı yaparken. Evet, daha çok sıcak. Ee, gerçekten çok lezzetli oluyor. Desteklerinizi bekliyorum sevgili canlar. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.